Meme hastalıkları nelerdir? E, meme hastalıklarını aslında sizlerin anlayacağı şekilde iyi ve kötü huylu meme hastalıkları olarak ayırmak lazım. Kötü huylu dediğimiz meme kanseri ve diğerleri. Ee, iyi huylu meme hastalıklarının bilinen e, hastalıklar içerisinde birçoğunun kansere dönüşmediğini bilmekteyiz. Bu nedenle iyi huylu meme hastalıkları dediğimizde en çok hastaların kliniğe başvurma sırasıyla söylenecek olursa e, meme ağrısı, memede ele gelen kitle, meme başı akıntısı şeklinde sıralayabiliriz. Ancak biliyoruz ki bunların büyük çoğunluğu yüzde doksanın üzerinde iyi huylu, yani kansere dönmeyen hastalıklardır. Diğer kısmı da meme kanseri olarak değerlendirilir. Ee, ve bu meme kanserlerinin de e, tabii ki bilinen birçok çeşidi var. O çeşide göre ve tutulumuna göre, büyüklüğüne göre, koltuk altı lenf bezi dediğimiz e, koltuk alttaki lenf bezlerinin tutulumuna göre de evrelemesi yapılır, tedavisi düzenlenir ve bu tedavinin içerisinde de cerrahi, kemoterapi ya da radyoterapi gibi bir tedavi kombinasyonu şeklinde hastalara uygulanır.